iki bin yirmi beş yılı Türkiye Cumhuriyeti için e, maalesef kötü geçen yıllardan biri oldu. Ormanlarımızın e, birçoğu yangınlarda zarar gördü. O yüzden devletimiz iki bin yirmi beş yılı Yeşil Vatan Yılı ilan etti ve bu kapsamda ağaç dikim seferberliği başlattı. E, biz de bu projeye destek vermek için e, bu şekil kıraç topraklarda onlarca ağacı toprakla buluşturduk. Bunları e, tek başıma kırk civarında karaçam ağacını diktik. on bir Kasım'da ülkemizde her yer e, düzenlenen ağaç bayramı var. Biz iki gün öncesinden vaktimiz vardı. Bu şekil böyle kıraç bir alanı e, ağaçlandırıyoruz. Buralarda görüldüğü gibi hiçbir ağaç yok. Geven denilen buranın yerel otları var sadece. Doğru düzgün bir bozkır bile değil. Ama biz burayı şenlendirmek amacıyla böyle kara çamlar, mavi çamlar, çeşitli birçok ağacı bu alanda böyle diktik. Ülkemizin yeşil vatanını korumak için var gücümüzle çalışıyoruz. Ee, elimize biraz daha imkan geçerse, ağaç imkanı, bu bölgeyi komple ileriye doğru ağaçlandırmayı düşünüyoruz. Ağaç dikimine devam edeceğiz. Bu sırtları, bu kurak toprakları ağaçlandıracağız İnşallah. Burada otuz beş kırk civarında karaçam ağacı diktik. Bu sayıyı gitgide inşallah artıracağız. Buralar yemyeşil bir alana dönüşecek.